Arkadaşlar merhaba. Özbeyler kanalına hoş geldiniz. Bugün köye kar yağdı. Biz de karda durmayalım dedik. Yani biraz dolaşalım dedik. Dolaşırken de tüfeğimizi aldık yanına, yanımıza. Ee, yabani hayvan çıkabilir diyerekten. Yani av yasağı var. Av yapmıyoruz. Sakın yanlış anlamayın. Emniyeti kapalı. Tüfeğimiz de boş. Ya öyle geziyoruz. Öyle dolaşıyoruz. Biraz stres atıyoruz. Karı özledik artık. Karda biraz kar çiğnemek istiyoruz. Ee, ormanlıkta geziyoruz, dolaşıyoruz. Biraz dolaşalım, siz de e, karı görürsünüz. Arkadaşlar, ormanda gezdik. Biraz dolandık, yorulduk. Hiç tüfekle atış yapamadık. Biz de ne yapalım dedik. Tamamen güvenli bir ortam, orman, hiç kimse yok. Ee, atış yapalım dedik. yirmi beş metreden şunu vurmaya çalışacağız. Yani şu soda şişesi bulduk. Onu vurmaya çalışacağız. Bakalım vurabileceğiz mi? Ee, yirmi beş metre ölçeceğim. Bakalım, iyi şanslar dileyim. Şans ne şey değil bilmiyorum ama at, vururum diye düşünüyorum.
Evet. Arkadaşlar buradan vururuz herhalde. yirmi beş metrede. Şimdi çoğunuz diyecek ki ya yirmi beş metrede ne var? Ben bile vururum diyecek ama öyle göründüğü gibi kolay değil. Arkadaşlar bir atalım bakalım yani vurabileceğiz mi? Tam yirmi beş metre ölçtüm. Bir bakalım vurduk mu vurmadık mı? Emniyetini kapatalım. Parçalandı ama. Arkadaşlar tek atış yirmi beş metreden vurmuşuz. Parçalandı. Şunu tekrar koyalım. Tekrar bir daha deneyelim. Bu sefer şuraya koyalım. Tekrar. Arkadaşlar tek atış anında imha. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani bugün karlı havada gezdik, dolandık biraz. Stres attık, yorulduk. Bir de yirmi beş metreden soda şişesine atış yapalım dedik. Onu da vurduk. Ee, yani şimdi çıkıyoruz. Yorulduk artık. Beğenip ve abone olursanız çok seviniriz. Tekrardan ileriki videolarda görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.